Bugün sizlerle birlikte Antarktika, Roblox'taki Antarktika oyununu oynayacağız. Hemen eşyalarımızı alalım. Böyle. Ha, unutmuşuz bunu. Bunu alalım. Sonra bar alalım bir tane. Tamam. Gitmeye hazırız. Şimdi bu oyunu bilmiyorsanız, oyun eskiden oynanıyordu. Hala da oynanıyor. Ben bu oyunu birkaç kez bitirmiştim diye hatırlıyorum. Ve şimdi yine bitirmeye gidiyoruz. Her kamp için bir video yapacağım. O yüzden bu seri gibi olacak. Yani umarım izlersiniz diyorum. Burada ilerliyoruz. Hemen. Evet. Gidiyoruz, gidiyoruz. Burada böyle bir sürü buzlu yerler olacak arkadaşlar. Kristaller olacak, onlar olacak. Bir sürü şey olacak. Çok riskli yerlerden geçeceğiz. Köprüler, sonra buzlu köprüler, kırık köprüler, her yerden geçeceğiz kısacası. Bir sürü tehlike var önümüzde. Çok büyük boşluklar, aralıklar. Mesela şuradan gördüğünüz gibi arkadaşımızın biri düşmüş. Biz dikkat edeceğiz. Umarım düşmeyiz. Düşersek geri baştan başlıyoruz. O da kötü bir şey. Tekrar baştan başlamak istemiyoruz tabii ki de. Zaten başlarsak da geri gelmek zorundayız. Ve o da çok uzun sürecek. Burada gördüğünüz gibi tahta köprüden geçeceğiz maalesef. Bazen böyle deminki gördüğünüz gibi küçük küçük karlar düşüyor, buzullar düşüyor. O yüzden burada dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen şöyle tam uçlardan atlamalıyız ki düşmeyelim. Evet. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Ve son bir kez burada düşmüştüm. Bunlar çok üzülmüştüm. O yüzden buralarda hep dikkatli olmalıyız. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Unutmuşum. Sizin için, izleyicilerimiz için Türkçe yapalım. Tamam, devam ediyoruz. Buzlu merdiven. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Buradaki çukurlara düşüp de çıkamayanların oluyor. Ben de bir yere düşmüştüm. Çıkamıyorum. İlerliyoruz.
Evet, ilerliyoruz. Buradan bir kere düşüp çıkamadığım olmuştu. Baştan başlamak zorunda kaldım reset atıp. O yüzden öyle. Ve bu oyunda çok fazla başka dilde ülkeden birileri var. Ama ben Türk'üm. VPN kullanarak açıyorum Roblox'u. Ve neyse. Şu an burada çok dikkatli olmalıyız. Herhangi bir yanlış bir şeyde düşebiliriz burada. Merdivenler çok zor yapması. Ve yeni fark ettim ki ben ayakkabılarımı unutmuşum. Bakın ayakkabılar, o ip. İpe çok dikkatli olmalıyız. Ekstra dikkatli olmalıyız ipe. Her an ayağımız kayıp düşebilir. Oh, ah. Yavaş yavaş. W tuşuna tekrar tekrar basa basa yavaşça ilerliyoruz. Heh, düşüyordum. Hemen ilerle, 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 ilerle. Ah, evet, burayı da başarılı bir şekilde geçtik. Evet. Ben oyunu bitirmemiştim. Şimdi hatırladım. Çünkü geçmişe giremiyorum. Ama orası zaten 5 keşifmiş. Oraya istesem de giremem. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü kırık köprüler ve kamp 1 o tarafta. Evet, o tarafta ilerliyoruz. Burada da düşmüştü. Hah. İşte burada çok dikkatli olmalıyız ve tamam. Güzel, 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 güzel. Hoppa. Tamam, burayı da başarılı bir şekilde geçtik. İyi ilerliyoruz. Burada dikkatli olmalıyız. Tamam. Hoppala. Biz çok iyiyiz. Diğerinde unutmamalıyız ayakkabılarımızı. Evet, yani göreceğiniz gibi arkadaşlar, kampların arası çok bazen uzun oluyor, bazen kısa oluyor. Yani serinin bölümlerinin ne kadar uzun ya da kısa olacağı tam belli olmuyor. Yani onu ben belirleyemiyorum ve önceden buradan düşmüştüm. Çok dikkatli olmalıyım. Tam ucundan ucundan düştüm. Sıkıntı yok. Çok yüksekten şu tarafa düşmesek yeter zaten. Hemen hoppa. Hoppa. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Hoppa. Yes. Tamam. Ve birinci kampa geldik. Evet. Çok kısa bir video oldu. Farkındayım. Demiştim aslında size. Kampların arası belli olmaz. Birinci kamp çok kısaydı mesela. Kim bilir ikinci kamp ne kadar uzakta. Üçüncü kampın arası ne kadar uzak, ne kadar kısa. Onu bilemiyorum. Yani oyuna kalmış bir şey o.
Neyse. Bir daha görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.